Sevgili Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni ve muhteşem fotoğraf geldi. Sosyal medyada harika fotoğraf paylaşan Sıla Türkoğlu pürüzsüz güzelliğiyle yine dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Güzel Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen yepyeni fotoğraf ve muhteşem paylaşım için bizleri izleyip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.